Bugün bize ne yapacaksın anneciğim? Deney mi yapacağız?
Evet, deney yapacağız.
Ne malzemelerimiz var sayar mısın?
Bu var.
Evet.
Ve sabun var.
Evet.
Ve kapı biber var.
Tabak da var.
Tamam baba.
Evet. Başka? Nasıl başlıyoruz? Anlat bakalım.
Su götürürüz önce.
Hadi dökelim.
Hadi. Birazcık su.
Tamam ama birazcık dök.
Evet. Çünkü ben çok az su döküyorum.
Evet, çok su döküyorsun sen. Yavaş yavaş dökelim. Birazcık daha dök dök. O yetmez bize. Dök anneciğim. Bence yeter artık. Tamam.
Tamam.
Suyumuzu kapatalım.
Bunda bir su içmiyor çünkü.
Evet, o suyu içmiyoruz. Deney yapacağız.
Bunu koydum oraya. Ve ben abiye önce kapıyı biber dökeceğim.
Tamam. Biraz yavaş dök. Tamam. Aferin sana.
Bunda.
Bir tane daha döksek yeter gibi. Yeterli anneciğim. Şimdi ne yapacağız? Yeter oğlum. Tamam, yeterli anneciğim. Çok dökmeyelim.
O zaman artık su gitti. Hadi oğlum.
Sabunu ben ama önce sabun dökmüyoruz. Ne yapıyoruz?
Ne?
Önce bir deneyelim bakalım bu karabiber dağılacak mı?
Ne?
Hangi parmağımızı? Dur, değdirme bir dakika. <laughs> Hangi parmağını değdireceksin?
Onu.
Senin serçe parmağın çok küçük Kerem, onu değdirme bir dakika. İşaret parmağını değdir anneciğim. Bu parmağı bana bak. Bana bak.
Hı?
Bana bak. Ama bana bakman lazım.
Aa, karabiber olmuş.
Keremcim.
Hı?
Bak bana, bu parmağını değdir.
Tamam.
Evet. Bekle. Ben sana yakınlaşayım biraz. Değdir bakalım ne olacak. İçine tak, içine sok elini.
Karabiber.
Kaldır. Elin karabiber oldu. Neden böyle oldu?
Etimizi de.
Temizleyeyim mi? Onu birazdan temizleriz. Diğer parmağına sabun dökelim bence.
Hadi dört.
Hayır, diğer eline.
Hı?
Diğer elini getir bana. Masaya dökülecek. Masaya döküldü hep. Bir dakika, dur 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 dur, birazcık daha. Bir dakika. Onları daha sonra temizleriz. Şimdi bekle bir dakika. Şimdi tam ortasına değdir.
Artık çabuk.
Aa, biz değdirmeden gitti o kendisi. Ne oldu?
Boş ver olsun.
Tamam, hadi bir de sen elini değdir. Ama öyle yapmıyoruz <laughs> anneciğim. Deney ne oldu Kerem? Ne yaptık annem biz?
Bak.
Anneciğim.
Bak görünüyor.
Balık mı tutuyorsun içinde oğlum?
Ay anne bak. İçi görünüyor. Görünüyor. Karabiber gelmiş.
Oğlum bu deneyden başka her şeye benzedi anne.
Ne yapıyorsun Kerem?
Böyle karıştırıyorum babaka.
Sonra ne olacak?
Evet, çiğ gibi şeyler görüyor. Evet. Hazine var içinde anne bak. İçinde kabak veriyor. Kabak varmış. Bak.
Bence bu deney geçersiz oldu.
Aman ne kabak. Abi deneye yapıyor biz.
Ama deney deneyden başka her şeye benzedi Keremciğim.
Tamam. Bir ben daha fırladık.
Ne olacak ki sabun dökünce?
Son.
E döksek ne olacak ki?
Şimdi.
Açıldı zaten suyun etrafı. Ben seni görmüyorum. Döktüm. Bütün ellerin sabun oldu. Bulaşık yıkamaya girişmiş gibi oldun.
Ama anne karıştırıyorum bak karıştırıyorum.
<laughs>
Karıştırıyorum abi o. Bir şeyler karıştırıyor. Böyle karıştırıyorum.
İki eliyle girişecek biraz.
Abi. Anne.
Efendim oğlum?
Abi o. Abi bekledi. Bak.
Neye benzedi?
Abi karıştırıyorum bunu bak. Bana da karıştırıyorum çünkü.
Anneciğim <laughs> bence bunu burada bitirelim. Hadi sen el salla.
Evet.
Hadi anneciğim kapatalım artık bence.
Ya. Amca baba size gülüyor orada.
<laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.